Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ortaya karışık kanalı sizler için Özberk çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Aşıklardan gelen bu muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri, en tatlı ve en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Özge, Yıldız, Gökberk, Demirci çiftinin en tatlı paylaşımları ve dizi çekimleri sırasında paylaştıkları kareleri, en eski anıları bir araya toplayıp birbirinden özel videoların devamı için sizlerle kanalımı izlemeye devam etseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın kanalımı ve videolarımı izlemedik.